Şimdi yeni anayasa insan e, insan e, hakları eylem planının devamı olacak dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Aslında e, hareket noktası da şu. İşte on iki Eylül Anayasası ile yönetiliyoruz. İlk defa bir sivil anayasa yapalım. Şunu söylemek lazım. on iki Eylül Anayasası'nın o kadar çok maddesi değişti ki artık on iki Eylül Anayasası demek de çok kolay değil. Ben şu soruyu gündeme getirmek istiyorum. Bugünkü iktidar mevcut anayasanın hangi maddesinden şikayetçidir? Mesela on iki Eylül'den kalma bir madde hatırlatayım ben. Yükseköğretim Kurumu. YÖK'ten mi rahatsızdır? Değil. Hangi maddeden rahatsızdır diye baktığınızda bugün anayasada olan maddelerden e, iktidarın uygulamadığı maddelere bakıyoruz. Ne çıkıyor? İfade özgürlüğü maddesi çıkıyor. Basın özgürlüğü maddesi çıkıyor. Adil yargılama hakkı çıkıyor. E, dolay, gösteri ve e, yürü, toplantı ve gösteri yürüyüşü yapma hakkı çıkıyor. Bunlarla sorumlu hükümet. Diğer maddelerle bir sorunu ben görmedim. Yani anayasanın dediğim gibi YÖK düzenlemesinden bir rahatsızlığı yok. E, atama yetkisi veren e, e, yeni düzenlemede bir rahatsızlığı yok. E, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden bir rahatsızlığı yok. E, aslında e, ana rahatsızlığa baktığınızda bu anayasaya ruhunu veren ilk dört maddeyle sorumlu uygulamaları var. Örneğin laiklik ilkesiyle sorumlu uygulamaları var. E, ki hükümetin e, Cumhuriyete yaklaşımına baktığınızda e, özellikle iki bin dokuzdan itibaren Cumhuriyet'in e, ulus devlet niteliğiyle sorumlu e, işte e, P K K'nın yarattığı siyasallaşmada zemin bulmuş partilerle yürüttüğü bir çözüm süreci var. O çözüm süreci sonuca varmış olsaydı bir yönü itibariyle Türkiye'nin laiklik ilkesine Cumhuriyet'in kurulduğundan beri muhalif olan İslamcı akımla ulus devlet niteliğine kurulduğundan beri e, muhalif olan e, işte Kürtçü akım diyebileceğimiz veya ayrılıkçı akım diyebileceğimiz akımın siyasi e, e, temsilcileriyle bir ittifak yapılacak ve yeni bir yeni bir Türkiye Cumhuriyeti tarif edilecekti. E, FETÖ e, laikliğe karşı akımın bir anlamda hem silahlı gücüydü T S K'da, hem yargı gücüydü mahkemelerde, hem polis gücüydü emniyette. E, FETÖ bunu darbeye dönüştürmeye giriştiği için AK Parti ile çatışmaya başladı. FETÖ tasfiye edilmeye başladı ama bu ittifakın amacı değişmedi. Ondan sonra iktidarın uygulamasına bakarsanız Cumhuriyet Hükümet Sistemi, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi diye değerlendirdiğiniz bu sistem aslında başından beri amaçlanan e, hedefin devam ettirildiğini ama bunu AK Parti'nin yeni ittifaklarla yürüttüğünü gösteriyor. Bu bakımdan olsa olsa diye düşünüyorum, bu iktidar yeni anayasa arzu ediyorsa şu andaki sistemi daha da kuvvetlendirecek. E, kağıt üstünde var olan e, kuvvetler ayrılığını fiilen rafa kaldırmış olmasına rağmen belki hukuken rafa kaldıracak. E, zaman zaman denetleme işlevini yerine getirdiği için eleştirilen belki Anayasa Mahkemesi'nin e, engel olduğu düşüncesiyle iktidara e, içeriği belki işlevi değiştirilecek. E, yüksek mahkemelere yeni bir düzen belki verilecek. E, onun dışında Türkiye'nin e, daha demokratik, e, laik, sosyal hukuk devleti, özgürlükler ülkesi olması yönünde e, bir anayasa tasavvur ettiklerini ben düşünmüyorum. Tasavvur etse ve kağıda dökseler bile bunu uygulayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü biz on iki Eylül iki bin onda <clears throat> büyük övgülerle gündeme getirilen e, ve so- bazı solcu kesimlerin de desteklediği anayasa değişikliğini gördük. O anayasa değişikliğine yetmez ama evet diye oy verenleri gördük. O anayasa değişikliğinden sonra yargının nasıl FETÖ'ye teslim edildiğini üst düzeyde gördük. O yargının Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Atatürkçü, Cumhuriyete, demokrasiye, anayasaya bağlı komutanları nasıl tasfiye ettiğini gördük. Onların yerine nasıl FETÖ'cü generallerin getirildiğini gördük ve o generallerin nasıl darbe yapmaya kalktıklarını da gördük. Dolayısıyla hükümetin anayasa sicili bozuktur. Onun için onun vaat ettiği vaatlere güvenerek yeni demokratik hukuk, hukukun üstünlüğüne, insan haklarına dayalı bir anayasa e, beklemek e, bence gerçekçi bir beklenti değil.